Efendim Denizli'de Erol Bey'in yanından size sesleniyoruz. Erol Bey'in kıymetli bilgilerini alacağız tabii öncesinde ama sizi bir tanıyalım mı?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Erol Çizmecioğlu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri atölyede sanatsal faaliyetlerime devam ediyorum. yirmi beş yıldır burada güzel sanatlara öğrenci hazırlığımız var. Hem Güzel Sanatlar Lisesi hem Güzel Sanatlar Fakültesi'ne öğrenci hazırlıyoruz. Yanı sıra bu işle, e, hobi olarak ilgilenen dostlarımıza da bireysel ders olarak yardımcı oluyoruz.
Burada çok fazla güzel resmi görüyoruz biz tabii ki. Seyircilerimiz de görecek tabii ki ama e, burada resimlerinize ileriye dönük ne çeşit planlarınız var?
E, tabii yirmi beş yıldır güzel sanatlar hazırlığı devam ederken yanı sıra tabii kendim de yağlı boya üretmeye devam ediyorum. Şimdi bunların sergilerdeki satışları, e, bireysel satışları da devam ediyor. E, dijital çağdayız. Dijital platformlarda da resimlerim, e, yavaş yavaş yayınlamaya başlamayı düşünüyoruz. Oradan da bir satış kanalı bulmaya çalışacağız. Öyle diyeyim.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel. E, peki biz Denizli'de nerede konumlanıyoruz?
Burası, e, Denizli Merkez, e, Demokrasi Meydanı'na yakın bir yerde atölyem. Siteler Mahallesi, Bursa Caddesi'nde zemin katta, e, faaliyetlerimiz devam ediyor.
Size nasıl ulaşmamız mümkün olur?
E, cep numarasından olabilir, internetten de bulabilirler. E, beş yüz elli üç altı yüz altmış altı bin sekiz yüz seksen bir telefon numaram.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Efendim Erol Bey ile birlikteydik. Kendisi resim alanında hem ressamlık yapıyor hem de eğitmenlik yapıyor. Kendisinden e, olabildiğince bilgilerimizi almaya çalıştık. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.